Bir zamanlar Pontiac Amerikan yollarının ruhuydu. GTO, Trans Am, Firebird efsanevi modelleriyle hız tutkunlarının gözdesiydi. 1960'larda gençlerin hayaliydi. General Motors'un en havalı markasıydı. Ama zamanla işler değişti. 1980'lerde kalite sorunları başladı. Ucuz parça kullanımı ve tasarımda gerilik sadık müşterileri bile kaçırdı. GM Pontiac'ı kurtarmak yerine daha çok Chevrolet ve Cadillac'a yatırım yaptı. 2000'lerde marka kimliği silinmişti. Son darbe ise 2008 ekonomik kriziydi. GM iflasın eşiğine geldiğinde Pontiac tamamen gözden çıkarıldı. 2010'da Pontiac üretimi durdu. Hiçbir tören, veda mesajı bile yapılmadı. Bir efsane. Sessizce tarihe gömüldü. Sence daha iyi yönetilseydi Pontiac bugün hala hayatta olur muydu? Yorumlara yaz ve takip etmeyi unutma. Takip et. Bilgi günümüzün ihtiyacı.